Arkadaşlar bugün yine altta çekiyorum. Şimdi bakın ne yapacağım. <laughs>
Hayır anneciğim, indir indir. Olmaz. İndir aşkım kollarını.
Oy.
Aferin. Hadi karşı duvar at bakalım ne kadar yükseğe atabileceksin. O tarafa git, biraz yaklaş. Oradan değil, buradan. Buradan. Karşı duvara böyle hızlıca.
Başlıyor. Uras.
Hadi at.
Bakın şimdi.
Gel oturun da yiyin.
E, burası temizleyeyim. Temizleyeyim. Masayı temizleyeyim. Masayı temizleyeyim.
Git al sen de tabaktan.
Masayı.
Alabilirsin anneciğim, hadi.
Al al.
Bırak topu. Al aşkım. Hepsi kız Allah sen. <laughs>
Biz şey Ne yapıyorsunuz?
Hoş geldin.
A, a, bu, a, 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 biz, biz burada
Niye küçüküz? <laughs>
Ne yapıyorsun kız?
kamp ateşi. Anne. Benim annem.
Biz şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Benim annem.
Kamp ateşi yapacağız.
Beğendin mi? Yani alsın baba üç dört paket ye.
On tane alsın.
Yok yok.
Yavaş gel.
Hayır. Hayır.
yirmi tane alalım değil mi?
Evet.
Çıtır çıtır başlıyor yapalım.
Yetmez. Çıtır çıtır marshmallow yapacağız biz. Bunu böyle yemiyoruz biz.
Ha?
Yok.
Ateş yakıyoruz burada.
Karşı duvara bir at bakalım. Ay. Bir karşı duvara bir at bakalım. Çok hızlı. Hop.
Duvara atacağım. Uras oynasana.
Aferin.
Çakmak getirmiş miydik oraya? Uras çakmak getirmiş miydim ben oraya?
Şş, bunlar ne biçim ateş yakacak ya?
Bakalım nasıl olacak.
Ben hayatımda hiç ateş yakmadım, onu da söyleyeyim.
Her şeyin bir ilki var.
Ee,
Her şeyin bir ilki var. Uras.
İyi ki varmış. Ben hiç sevmem. Keseceğim ben. Ben aç keseceğim. Ben aç keseceğim. Açma. Of.
Aa, ben şimdi ellerimi yıkamaya gideceğim. Her şey elimi yıkayacağım.
Nereye? Uras. Uras.
Gelir o şimdi anneciğim, oyna topunu.
Dur dur.
Aşkım oralar yaş.
Başka bunlara bunlara başka bunlara. Dur. Dur dur dur. Dur dur dur. Dur dur. O anne bak işte budur.
Bırak anneciğim onu, boş ver.
Nereden yapıyorsun annesi?
Dur abin geliyor, abin yapar.
Neden burada yapıyorsun? Aa, abi sen de mi katılacaksın kanalın kere?
Ne?
Kanalın kere sen de.
Evet ama ben birazdan gideceğim. Tekrar eve gideceğim birazdan.
Hayır eve gitme. O gidince onu, onu
Hayır hayır ben gideceğim eve. Bu ateşi gideceğim.
Hayır sen de gel. Hayır hayır eve gitme.
Yedikten, yedikten sonra girerim eve bak.
Biz de gireceğiz, biz de gireceğiz.
Ben nerede başlarım?
Bak anne bak.
Çöp işler nerede?
İstiyor işte, sen kapat gözünü. Kapatsana.
Al da gel aşkım.
Alamam ya, sen şuraya gitti.
Nereye gitti?
Ya şuraya, çimenin bir aşağısına gitti.
En aşağı kadar mı düştü?
Abisi bir bakıversene nereye gitti.
Ortaya gitti.
Bakıyor abi, tamam.
Şuraya şurada. Hemen şurada.
Ha, okey.
Başlıyor.
Dur bakalım gel oldu mu? Göremiyorum ki.
Bir daha yaparlar.
Dikkat et yine gitmesin.
Gitmiyor. Bir tane.
Hadi sen de git bak.
Of.
Al.
Yoruldun mu?
Annem.
Annem.
Ben susadım.
Vereyim. Bakayım bu nasıl bir şeymiş.
Susadım.
Çok dökmüyoruz öyle be.
Bu neymiş böyle?
Susadım ben.
Ben bilmiyorum bu kamp ateşinde marshmallow.
<laughs>
Arkadaşlar bu marshmallow, onlar ateş yaktı. Galiba burası kamp olacak. <laughs> Kamp, kamp bilirim ben. Dura böyle yapılıyor. Ateşini
Hadi ye bir bakayım nasıl yiyebiliyor musun?
Bak Uras da yapıyor. Uras da yapıyor. Burası kamp ateşi diyor.
Güzel mi? Beğendin mi? Böyle mi güzel, pişmemiş mi güzel?
İkisinde de. Hem böyle yerim hem öyle yerim.
Tamam.
Benim farkım budur.
Kamp ateşi yaptık.
Benim farkım bu.
Marshmallow kamp ateşi. Hı.
<laughs> Kamp ateşini bilen kampa gitsin, uzayda kalsın.
Yıldız kamp. Şuradan yiyorsun gel.
Güzel espri ama. Hayır. O açılmaz ki.
Hadi bir ye. Hadi bir ye göreyim.
Espri. Espri. Espriden anlarsınız herhalde. Ben espriciyim. <laughs> Ben su içiyorum.
Beğendin mi?
Evet. Ben de çok çok başlıyor.
Afiyet olsun.
Babam bizim marshmallow yediğimizi görseydi çılgına dönerdi.
<laughs>
<laughs>
Niye?
Çılgına dönecek babası. Hadi bir ye bakayım bir göreyim.
Marshmallow, marshmallow yiyeni görmedim senin baban hiç.
Biz böyle hiç yapmıyoruz ki.
Senin delisi.
Babam hiç hayatında marshmallow yemedi.
Fırında da çok güzel kabarıyor biliyor musun?
Hı?
Fırında.
Ne?
Kabarıyor.
Bu.
Hı hı.
Hadi be.
Tabii canım. Fırın daha sağlıklı.
Ana onu da biz bilmiyoruz.